Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara bizi iten kader. Yeni bir hikaye ve mutlu bir son yazar belki bu sefer.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta. Bugün yanımızda Oktay Kaya sanatçımız var ve biz bugün üçümüz ne yapıyoruz? Sizin şarkımıza çektiğiniz videoları izleyip tepki veriyoruz. Bugün ikincisini çekiyoruz. Çünkü Oktay dedi ki Öykü ile beni görüştürmedin. Öykü ile hiç karşılaşmadık. Al sana dedim Öykü. Bakalım bugün videoda anlaşabilecek misiniz?
Anlaşacağız mı Öykü? Hı?
Gayet yolda iyi anlaştılar. Öykü böyle duruyordu bile yani.
Elim havada kaldı.
O kadar samimi oldular 5 dakikada. Hazırsanız videomuz başlasın arkadaşlar.
Başlasın. Merdiveni gönderdin ama benim ayağım ama ayakta yerim değil.
Öyküyü buraya merdiven koymuştuk buraya çıkabilsin diye arkadaşlar. Çünkü daha bebek. 5 yaşına girdin aslında, bebek değilsin. Şimdi hazırsanız ilk videomuzu açıyorum.
Başlayalım, evet.
Geçen sefer bayağı üzüldük diye ben bu sefer sadece bu arada sizin videolarınız var. Yani sadece takipçilerimin videoları var.
Hı hı.
Senin affına sığınaraktan kendi takipçilerimin videolarını birazcık almış olabilirim.
Estağfurullah.
Hazırsanız ilk videomuzla başlıyoruz. Aselcim çok güzel bir kız.
Anne.
Annem.
Arabadayken sen bana TikTok açmıştın ya.
Evet.
İşte onda bunlar çıktı.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Asel videon çok güzel olmuş. Çok güzel söylemişsiniz. Ben 9 puan veriyorum.
Ben de 6.
6 mı?
6 mı? 6 çok az Öykü.
Asel'e niye 6 verdin? Sen?
Ben 8 veriyorum. Çok güzel söylemişler.
Bu arada en son en yüksek puanı alan kişiyle, birinci olan kişiyle görüntülü konuşacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birinci olan kişi bize ulaşsın. Aselcim şu an toplamda ben 8, sen 8, 16 kaç puan verdin?
Toplayacağız mı puanları?
6, 22 puanla devam ediyoruz.
6, 8.
İkinci videomuz. Hazır mısınız?
Hazırız, hadi izleyelim bak.
Bir zaman başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider.
Bu sefer her şey yolunda gider. Öykü, şarkımızı seviyor musun?
Nasıldı?
Hı?
Ne?
Şarkımızı seviyor musun?
Sence şarkımız güzel mi? Öykünün, evet, ağzından duyalım bir yorumlasın şarkımızı.
Ne? <laughs>
Beğeniyor musun?
10.
Bizim şarkımıza mı? İkimizin şarkısını beğendin değil mi? Bu arada klipte Öykü çok üzüldü arkadaşlar.
Ağladın mı Öykü? Hı?
Klipte beni öldürdüler Öykü.
Evet.
Üzülmedim.
<laughs> Üzülmemiş.
Üzülmedin mi?
Burada üzülmedim. Gerçek ölseydim tabii üzülürdüm anne.
Oy, Allah korusun, ben seni bırakır mıyım? Öyle söyleme ya. Çok üzüldüm ben. Ben üzüldüm. Niye öyle söyledin? Gerçek değildi ama şakaydı zaten. Değil mi? Klip içinde.
Allah korusun değil mi Öykü?
Ben tam 8 puan veriyorum, sen?
Ben de 6.
Sen?
Ben 7 puan veriyorum.
10'du ya, 10'du.
Biz hep niye aynı puanları veriyoruz ya? Siz toplam puanı yukarıda görüyorsunuz ve yeni editimize geçelim.
Kız akıllıdır.
Ne yapıyorsun? Ve sırada Selen var Öykü. Selen. Hazır mısınız?
Biz neden vermiyoruz bize?
İzle.
Öykü izle izle.
Çok güzel bir kız değil mi? Benim takipçilerimin güzelliği şaka mı? Çok güzel değil mi benim takipçilerim?
Bu daha güzel.
Hepsi minnoş minnoş, yiyeceğim hepsini.
Bu çok güzel. Bu çok
Bence çok güzel. O yüzden 9 puan.
En
10.
10 mu? Ben 9 verdim. Belki daha iyisi vardır diye.
10. O yüzden çok güzel.
Ben 7 verdim. Bir öncekiyle güzel. Aynı söylüyorlar.
Tamam o zaman 9.
9, 9, 7.
7.
Devam ediyoruz. Yağmurcuğum.
Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden.
Yağmurla sımsıkı sarılıyoruz. Şarkımıza böyle bir edit yapmış.
Sen miydin o?
Evet. Çok kötü.
Ben başka biri sandım da. İlk başta üzüldüm aslında, şu an sevindim.
Kötü değil aslında. İkimiz de hayattayız. Evet. Güzel.
Şu an sevindim.
Hep böyle güzel ben editleri almaya çalıştım.
Hı hı.
Üzülmeyeceğimiz. Çünkü geçen videoda içimiz karardı.
İyi yap.
Çok üzüldük. Bizim şarkımız o kadar da iç karartıcı değil yani.
Öykü, sence nasıldı bu video? Bak annenle sarılmış. Sen şu an canlı sarılabiliyorsun.
Benle sarılıyor Öykü. Bak bir daha izle. Çok tatlı.
O zaman neydi?
Kaç puan?
Bence ilk öncelikle sen ver ya.
Kaç? Ben vereyim. Ben 9 veriyorum.
Ben de 9.
Sen?
Ben yine 7 veriyorum.
7. Hep 7 veriyor. O zaman devam ediyoruz Fiso Karta. Hazır mısınız?
Fiso kartı mı?
Zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz.
Bu sefer her şey yolunda
Anne, anne.
Yolunda gider.
gider. Çok tatlı iki kız değil mi?
Anne en çok ben şunu sevdim. Bak aç baştan.
Hangisini? Açayım. Bir tanesini mi sevdin?
Şu arkasındaki.
Esmer olanı mı? Bence ikisi de birbirinden güzel.
Neden onu sevdin Öykü?
Hayır.
İkisi de birbirinden güzel.
Bembeyaz o.
Bembeyaz olanı çok sev. Sana bembeyaz dedi bu arada.
Hayır beyaz.
Fiso ismini ne bilmiyorum bu arada ama çok güzel bir videoydu.
Güzeldi. Diğerleriyle aynıydı aslında. Ben
Bence de.
Aa ben çıktım.
buna ilk puanı ben vereyim mi Öykü?
Hadi ver.
Öykü ben 7 veriyorum. Sen de 7 ver.
10 ver 10. Bence 10 ver.
Üçüne de 3 kişi var ya.
2 kişi var Öykü.
Sen var ilk önce.
7.
Ben de yedim.
7. Sen de 7.
7 7 7.
7 7 7 o zaman devam ediyoruz. Şimdi bakalım kimin videosu? Aynur'un videosu.
Bu arada benim.
Bu siz değil misiniz?
Öykü'nün doğum gününden bir edit yapılmış. Beni burada hüzünlendiren şey Öykü'nün bir sene önceki doğum günü. Yani bir daha o günlere dönemeyeceğiz.
Kız akıllıdır.
Ben buna da üzüldüm. Ben üzülmek için her şeye böyle zaten şey arıyorum.
Öykü, büyüdükçe ne hissediyorsun? Söyle bakayım. Büyümek sana ne hissettiriyor?
Kocaman oldun. 5 yaşına geldin.
Bak geçen yıl çok küçükmüşsün. Şimdi biraz daha
Doğum günümü
Kocaman oldun.
büyüksün.
hissettiriyor.
Doğum gününü hissediyor. Ne hissedebilir ki yani?
Sadece doğum günü.
Bu arada okulda bir üst sınıfa geçti Öykü.
Kaçıncı sınıf oldun?
En üst sınıfta şu an.
En
En üst sınıf kaç oluyor?
Öykü anaokuluna geçti bu arada.
<laughs> Çok mantıksız. Bravo! Alkış!
Alkış! Seneye 1'e başlıyor arkadaşlar. Çok zor değil mi? İlkokula giden anneler bir yorumlara yazabilir mi? Ben seneye neler çekeceğim? Nelere kendimi hazırlayayım?
Anne ben okuma yazma öğrendim.
Sen zaten biliyorsun. Bugün biz seninle F'yi A yaptık. F'yi A yapabiliyor Öykü, biliyor musun? Sen yapabilir misin?
Maşallah Öykü.
Göstereyim mi?
Ben yapamam Öykü. Ben A'yı F'ye çeviriyorum.
Şöyle havada göster bak. Bu F nasıl A yapılır?
Tamam.
Bu A ve F ve A ve ne
Göster.
Tamam.
bebeğim? Hı?
Bak izle.
Tamam.
Bu F'ydi.
Bu F. Tamam mı? Öyle değil.
Bu F.
Önce A oluyor işte.
Araya bir O attı ama sanki benim ismimi yazacak.
Çak kız. Çak. Ve hazır mısınız?
Yo.
Yeni bir
Hadi gel.
Diyorum ki.
video geliyor.
Yeni videoya başlıyoruz. İzleyelim.
Oktay, bu senle ben. Zehra çizmiş. O yüzden koymak istedim. Bence tıpatıp Oktay bu sakallarını bile çizmiş.
Aa.
Benim kolyem. Aa, klipteki kolyem. Klipteki kıyafetlerimiz. Ya çok güzel olmuş.
<laughs> Kolonya. Çak.
9, 9, 9, 9. Daha güzeli gelir diye.
Öykü, bunu bir daha geri alabilir miyiz?
Çok güzel.
Bir tık daha ciddi izleyebiliriz. Ama <laughs> bunun ben olduğunu nasıl iddia ediyorsun?
Bu sensin. Saçların aynı.
Ben Mehmet abiye daha çok benziyorum yine.
Bıyık. Hayır, bıyık aynı. Mehmet'in bu kadar saçı uzun değil.
Benim de sakalım bu kadar uzun değil.
Mehmet'in saçları böyle değil arkadaşlar. Bu Mehmet değil. Zaten Gamze abla, Oktay abi lütfen fark edin yazmış.
Aa.
Zehracığım çok teşekkür ederim. Çok güzel çizmişsin. Eline emeğine sağlık. Benden sana 9 puan.
Sen kaç veriyorsun Öykü?
Ben
Tüm puanları ver.
<clears throat>
ilk öncelikle
Evet, ilk öncelikle
bütün puanları veriyorum.
Bütün puanları veriyoruz. Sana 10 veriyoruz. 10.
ben kendim 10 veriyorum.
Sen güzel çizmiş.
Niye? Çünkü ben küçükken ben de böyle resim çiziyordum. Ha, benzer benzemez orası tartışılır ama senin güzel kalbin için 10. Hatta yıldızlı 10.
Bizi çizdiğin için teşekkür ederim. Seni kocaman öpüyoruz buradan.
Değil mi Öykü? Böyle yap.
Ben de bütün puanları veriyorum ve senin gibi böyle yıldız kalp, yıldız kalp, her şey, bütün resimleri koyuyorum.
Öykü kamera orada. <laughs> Şupu şupu.
Başka bir zaman, başka bir diyarda.
Bak kedisiyle oynuyor.
Kedisi var. Onun da kedisi var.
Senin kedin var mı Öykü?
Yok.
Nasıl yok?
Yok.
Nasıl yok?
Cookie.
Yok.
Nasıl yok?
Cookie.
Yok.
Nasıl yok?
Cookie.
Yok ya.
Kuki.
Evet, Cookie bizim kayboldu kedimiz.
Kuki gitti. Benim kedim de 5. kattan düşmüştü biliyor musun?
Böyle açık açık da söyleme ama lütfen ya.
Ama hiçbir şey olmadı. 0.
Sümeyye'cim çok güzel bir video çekmişsin ve çok güzel söylemişsin şarkımızı. Benim puanım 7.
Anneyi açalım. Benim annemi.
Senin puanın kaç Öykü? Önce onu söyle hadi.
9 puan geldi Öykü'den. Bakalım Oktay'dan kaç puan gelecek?
Ben 7 veriyorum arkadaşlar.
7 puanla devam ediyoruz arkadaşlar. Daha çok editimiz var. Hiçbir yere ayrılmayın. Bu videoyu sevdiyseniz yorumlara yazın ve
Bu kim ya?
Öykü, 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 Öykü.
50.000 like'a üçüncüsünü çekeriz. Haberiniz olsun.
Bu kim anne?
Şarkımız hala Trend 1. Bir çakalım bence.
Çok güzel gidiyor.
10 gündür Trend 1'deyiz arkadaşlar. Trend 1'de kimseye vermeyi düşünmüyoruz. Bol bol yorum, bol bol destek.
800 gün olmuş. 800 gündür Trend 1.
Bu video yayınlandığında bence 10 gündür Trend 1'de olacağız inşallah.
Çok büyük başarı. Kesinlikle. İnşallah. O yüzden
Bu video yayınlandığında Trend 1'den düşersek ağlarım.
yorumlara şuradan buradan.
Düşmüşsek de geri Trend 1'i almaya gidiyoruz buradan direkt, tamam mı? Söz mü?
Düşmeyiz, düşmeyiz, düşmeyiz. Düşmeyiz değil mi Öykü?
Düşmeyiz bence de. Düşmeyiz.
Hı hı.
Öykü lütfen düşmeyelim.
Ve Kitty Karta.
Kiti ne demek Öykü?
Çok güzel bir şarkı geliyor. Haydi GKFC yazmış.
GKFC.
GKFC benim ailemin adı. Benim takipçilerimin.
Hepinize çok teşekkürler GKFC.
Hepinize çok teşekkür ederiz.
Kalp.
İyi ki varsınız.
Kalp yap Öykü. Öykü böyle kalp yap.
9 puan.
Sen kaç veriyorsun?
Ben o.
10.
Oo.
Öykü var ya, bol bol her bol bol puanları böyle herkese 10 veriyor.
Ben yine 7 veriyorum. Ya çünkü hep şarkı söylüyorlar ya.
7 o zaman. Daha böyle gerçekten kalbimizden vuracak bir video bekliyoruz şu an.
Böyle farklılara ben 9-10.
10 puanları vermek için. Gamzeciğim teşekkür ederim videon için. İzleyelim. Kız Kulesi'nin önünde çekmiş bir de.
<clears throat> Evet.
Anne.
Çok anlamlı.
Anne nerede bu?
Neden? Çünkü Kız Kulesi'nin önünde çekmiş ve bu arada Galata Kulesi'ne Kız Kulesi deyip duruyorum. Galata Kulesi pardon. Oraya kimle çıkarsan bir ömür onunla mutlu oluyormuşsun ya.
Sen kediye de köpek dedin bayağı bir süre.
Evet.
<laughs> Öykü.
Niye beni bozuyorsun? Onun önünde çekmesi böyle bana bir anlamlı geldi.
Öyle bir şey var mı? Galata Kulesi'nden bize öyle bir bilgi geldi mi? Hani çıkanla evleniyorsun falan.
Yok.
Sen kimle çıkacaksın bakalım oraya?
Sana öyle bir geldi mi?
Çıktın mı hiç?
Çıkmadım.
O zaman evet.
Tek hakkımız varsa onu iyi kullanmamız lazım arkadaşlar.
Tek hakkın var. Doğru kişiyle oraya gitmen gerekiyor.
Gideceğim.
Gamze'ye puanım 9.
Sen kaç veriyorsun Öykü?
Ben de yine bence.
Bence
Çok kararsız kaldım.
hadi hadi söyle.
Haydi Öykü, haydi Öykü, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Anne nereye söyle?
Annesi sen de 6 ver.
6. Ben 9 verdim artık.
Ha doğru. Ben 9'u ters çeviriyorum. 6 veriyorum sen.
6 sen.
Ben de altı.
Oo, alkış.
Devam ediyoruz.
6. <laughs> Öykü bu kadar zor puan verme be. Hemen.
Gamze abla ne olur videomu gör demiş Öyküm. O yüzden özellikle koydum. Çok güzel bir kız.
Ha evet.
Çok güzel değil mi? Yanaklarını sıkacağım.
Ama bir şey koymuş o yüzden.
Efekt koymuş.
Evet.
Efekt koymuş.
Efektli.
Efekt koymuş.
O yüzden bu kadar güzel.
Yani.
O yüzden mi bu kadar güzel?
Evet.
Zaten güzeldir. Efekt ben de kullanıyorum bazen TikTok videolarında. Sonuçta TikTok bu efekti kullanalım diye yapmış yani. Değil mi?
Evet kesinlikle ama yani çok abartmamalıyız arkadaşlar.
TikTok'taki efektleri kullanınca böyle kızıyorlar ya ama sonuçta TikTok'ta o var. Mesela YouTube'da şu an efekt kullanmıyorum. Normal kamera. Ama TikTok'a koymuşlar. Kullanayım yani. Kullanasım geliyor çünkü var.
Öykü sen efekt kullanmaya karşı mısın yoksa doğallıktan yana mısın?
Öykü doğal güzel.
Hı? Öykü ben 6 puan veriyorum.
Ben 7 puan veriyorum.
Sen kaç puan veriyorsun?
Ben de yedim.
O zaman aşkım.
7 mi? Bir sonraki videomuza geçelim.
O zaman devam ediyoruz.
Bu ne?
Gamze Karta'nın .fa hesabının adı.
Buluşur ellerimiz.
Galatasaraylı. Ben Fenerbahçeliyim.
Evet Galatasaraylı.
Herkes takımını yorumlara yazsın. Acil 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 hepsini okuyacağım tek tek. Hangi takımlısın?
Ben takım tutmuyorum.
Tutmuyorsun. Çok güzel.
Futbol oynamayı çok seviyorum ama takım tutmuyorum. İyi de oynarım yani Öykü. Bir gün halı sahamıza çağırayım mı seni?
Bir futbol, evet halı saha maçı yapalım.
Ha?
Hem de takipçilerimiz de biz.
Yapalım. Maç skoru 10'a 0.
Aa, hayır, benim takipçilerim işte olma sıfır.
Ha takipçilerinle oynayacağız. Tamam 11'e 0.
Hayır ya, biz atarız arkadaşlar.
<laughs>
Kaç puan?
Öykü kaç puan veriyorsun? Önce Öykü'den alalım ya.
Öykü kaç puan? Bu niye üzülüyor?
Cevap ver.
Şarkımız bunu bile üzünlendirdi. Yani 5 yaşındaki çocuklar bile oturup ağlıyor şarkımıza.
İyi.
İyi.
İlk öncelikle sen de.
İlk öncelikle ben de. Ben 7 veriyorum Öykü'ye.
Ben de 7.
Ben de yedim.
Ama neden 7 hani?
Hepimiz 7 verdik.
Niye 7?
Bu kızı yiyeceğim ben ya. Hüzünlendi şarkımıza.
Üzüldü.
O yüzden benim sıradaki şarkım hareketli ve tolerans gibi bir şarkı.
<clears throat>
Ufak bir tüyo verelim mi?
Verelim.
Ufacık çalabilir misin?
Çalalım.
Ufacık.
Hadi çalalım.
Yeni şarkımı dinlemeye hazır mısınız? Bu sefer tek çıkaracağım. Arkadaşlar Oktay'da ben de sıradaki şarkılarımızı tek çıkaracağız. İleride yine bir düet gelebilir isterseniz dinleyin.
Hadi Öykü. Tadımız kaçmasın, hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın, hep aklımdasın. Sensiz geçen her anıma yazık. Tadın kaçmasın, hadi çal oynasın. Keyfim yerinde hem de nasıl. Aklımdasın, hep aklımdasın.
Bayağı böyle oynak bir şeyler oldu şu an.
Aklında mıyız Öykü?
Aklımdasınız arkadaşlar diyoruz ve şarkıyı beğendiniz mi?
Çak, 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 çak.
Yorumlara yazın. Bu şarkıyı çıkarayım mı? Ben çok sevdim.
Başka bir zaman, başka bir diyar.
Babasını mı kaybetmiş?
Bakalım.
Alt yazıya ne yazmış? Çok güzel bir şey yazmış. Bence okuyalım.
İnancım tam benim. Başka bir zamanda başka bir yer. Şarkımızın sözlerini yazmış ve kaybettiği bir yakınını paylaşmış. Bir önceki videomuzda çok fazla böyle vardı Öykü.
Evet, ben o yüzden bu tarz çok şey koymak istemedim ama bu gerçekten böyle uzun uzun da yazmış. Ben çok üzüldüm.
Çok üzücü.
Kaybetmiş mi? Ne olmuş ya?
Kaybetmiş.
Sanırım babasını kaybetmiş.
Kaybetmiş.
Babam yazmıştı diye hatırlıyorum. Göremiyorum yazıyı buradan ama benim puanım 10.
Ben de 10 veriyorum.
Deniz'in videosuyla devam ediyoruz.
Öykü sen de izle hadi.
Dedesini ve nenesini yani ya anneannesi ya babaannesi.
O da yakınlarını kaybetmiş.
Büyük annesi ve büyük babasını kaybetmiş. Senin adına çok üzülüyorum. Başın sağ olsun.
<clears throat>
Onlarla zaten bizim şarkımızda da söylediğimiz gibi yine sarılacağız, yine buluşacağız.
Kesinlikle yani. Yeni tekrardan günü gelince.
Ne demiş Oktay Kaya? Başka bir zaman, başka bir yerde belki yeniden.
Belkisi yok. Yeniden.
Ve Öykü gitti arkadaşlar. Daha fazla üzülmeye dayanamadı. Benim kızımı niye üzüyorsun böyle şarkılarınla ya?
Dinlet.
Bundan sonra hareketli şarkılar, hareketli şarkılar.
Kaçtı. Kaçtı arkadaşlar.
O yüzden bunun üstüne ben bir tane daha böyle slow yapsaydım tüm Türkiye ağlayacaktı. Dedim ki hareketli bir şarkı yapayım. Şarkıyı dinlediniz, yorumlara yazın nasıl.
<clears throat> Çok güzel olacak ama yani.
Yeni editimize geçiyoruz. Evet.
Süper.
Klibine gelir misin?
Tabii ki.
Ne eziyetler çektik biz bu klipte biliyor musunuz? Klip kamera arkasını izlediniz zaten.
Çok güzeldi. Ben çok eğlendim.
Çok zordu. Ben de çok eğlendim.
Ben klipte çok eğlendim.
Hayatımın en güzel günü.
Ben fena eğlendim. Her halinde eğlendim.
Zaten kamera arkasından görmüşsünüzdür yani.
O biraz...
Mehmetler Selena falan yapıyor böyle sıkıntıdan ama. Ve Sibel'cim.
<clears throat>
Hayır.
Bu sefer her şey yolunda gider.
Ya Sibel şu an gerçekten beni çok üzdün ya.
Biz bir öncekine puan vermedik ama.
Bir öncekine puan vermeyi unutmuştuk. Ona siz puan verin, yorumlara yazın.
Aslına bakarsanız arkadaşlar hani puan, bu tarz videolara puanımız hep 10 bizim. Çünkü yakınını kaybedenler, ailesinden birisini kaybedenler.
10 yani şu an. Çok kötü bir şey gerçekten.
Ondan farklı bir seçeneğimiz yok.
10 puan.
10 puan.
Devam ediyoruz.
Ederim bak.
Kader'in videosu. Belki yeniden buluşur ellerimiz. Gözleri ne kadar güzel kızın.
Bu sefer her şey yolunda gider.
Takipçimin. Çok tatlı bir kızmış.
<clears throat> Kaç veriyorsun?
Çok da güzel söylemiş. Benim puanım 8.
Ben 5 veriyorum arkadaşlar. Çok gülüyor.
Ya.
Çok gülmeyin.
Aysu Aytekin'in videosunu izliyoruz.
<clears throat> Ve belki yeniden.
Ki yeniden buluşur ellerimiz. Bu sefer her şey yolunda gider.
Aysu.
Çok içten söylemiş.
Ben Aysu'yu tanıyorum ya. Daha önceden de görmüştüm.
Tanıyor musun?
Benim önce bir şarkımı falan da söylemişti. Çok güzel sesi var.
Evet.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Ve çok güzel ve çok içten söylemiş.
Ben 10 veriyorum. Gerçekten sesini duysam, çünkü 10 vereceğimi biliyorum.
10, 10, 10, 10, 10. Benden de 10 puan.
Torpil geçti demeyin. Çünkü diğer söyleyenleri böyle hani ağzını oynatıp da çekenlere 7 verdim ya.
Hiç de torpil değil, çok içten söyledi. Bak.
Ben Aysu'nun sesini bildiğim için 10 veriyorum.
Videoyu bir daha izleyin. Gerçekten duygulu söylemiş. Ama bir daha <laughs> bulamadım videoyu, bulamadım.
O bakışlar şu bak şu ikinci.
Bu.
Aynen.
Aysude.
Aysu'de.
Benim bir takipçim Mehmet'le bizim bir editimizi yapmış, koymak istedim.
Güzel yaptı.
Bu bizim yeni halimiz.
Eski haliniz mi geldi?
Bu da ilk evlendiğimizde damatlık ve benim gelinlik.
Hayda.
Ve Nin Kami.
Nin?
Kami.
Nin Kami.
Bir diyarda belki yeniden.
Buluşur ellerimiz
Ben bunu izledim. Çok duygusal söylediği ve böyle dalarak söylediği için almak istedim.
<clears throat>
Benim puanım 8.
İyi yaptın. Ben 7 veriyorum arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçiş yapalım.
Ülker Karta.
Zaman başka bir diyarda belki yeniden.
İlker Karta.
Buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider.
<laughs> Çok içten söylemiş bence.
Kaç puan? Çok tatlı, küçücük ve çok güzel söylemiş.
Benim küçük bir kuzenim var. Küçük bir kuzenim var kız.
Ona mı benziyor?
<laughs> Ona çok benziyor Fatma diye. O yüzden 10 veriyorum arkadaşlar.
Ben de 10 veriyorum.
Yıldızlı hem de.
Ben de 10 veriyorum. Çok güzel söylemiş. Devam ediyoruz.
Başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz,
Ve Eymen.
Bu sefer her şey yolunda gider.
bu sefer her şey yolunda gider.
Eymen'cim.
Ayrılıklar ayrı yollara bizi iten kader.
Ayrılıklara ayrı yol. <laughs> Eymen öyle bir yaşıyor ki şarkıyı. Güle güle söylüyor.
Yeni bir hikaye ve mutlu bir son
Sesi çok güzel.
Çok güzel, o yüzden görmek istedim.
yazar belki bu sefer.
Karşıma çıkmıştı. Daha doğrusu arkadaşım bana bu videoyu göndermişti. Maşallah yani çok güzel sesi var ve gülerek söylüyor.
Eymen'cim çok güzel söylemişsin. Şarkımızı birinden duymayı çok seviyorum. Söyleyin söyleyin atın bize, bizi etiketleyin arkadaşlar.
Bence de. Kesinlikle bak, bu süper.
Ben 10 veriyorum. Söyleyenlere özellikle böyle daha yüksek puan vermek istiyorum.
Ben de 10 veriyorum. Çünkü ben zaten izlemek istemiştim ilk atıldığında da. Sizin de görmenizi istedim.
Ben bayıldım gerçekten. Siz de yorumlarınızı yazın.
Eymen de değil mi?
Her birine tek tek puanlarınızı yazın ve sizin birinciniz kim? Biz şimdi bir hemen kendi aramızda birinciyi belirleyip geliyoruz.
Evet.
5 minutes later.
Yarışmamızın kazananı Eymen.
6'ya 0-1.
Alkış! Adana'mızın gülü.
Alkışlıyoruz.
Gerçekten şaka bir yana çok güzel söylemiş maşallah.
Eymen'cim. İkimizden de 10 puan aldın ve gerçekten bugün ağlamak istemiyoruz. O yüzden böyle hüzünlü bir video yerine dedik ki eğlenceli bir video olsun. Ona verelim tam puanı. Ve ben videonun başında bir söz vermiştim. Birinci olanla görüntülü konuşacağız diye. Eymen'cim, Oktay abine ya da bana ulaşırsan sevinirim. Görüntülü konuşup şarkımızı birlikte karşı karşıya söyleyelim.
Kesinlikle çok güzel olur. Eymen'e 10 vermemizin ve hani kazanan seçmemizin sebebi gözlerinin içi gülüyor arkadaşlar söylerken.
Evet, çok tatlı bir çocuk bir de ve sesi çok güzel. O zaman videomuzun sonuna geldik. Teşekkür ederim geldiğin için.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bitirişi şarkımızla yapalım ya.
Tamam.
Başlangıç şarkımızla yaptık. Bitirişte şarkımızla yapalım arkadaşlar.
Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara bizi iten kader. Yeni bir hikaye ve mutlu bir son yazar belki bu sefer.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın.
Üzere, bay bay.
Bu arada ben WhatsApp kanalı açtım. Hep beraber bu videodan sonra WhatsApp kanalına gidiyorsunuz. Şarkımı ilk orada atıyorum, haberiniz olsun.
Öykü.
Görüşürüz.